Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın ikinci sınavlar için yayınlamış olduğu örnek soruları hep birlikte çözeceğiz. Eğer yazılı sınavınızdan 100 almak istiyorsanız, yazılınıza çok iyi bir şekilde hazırlanıp bütün soruları çözebilmek istiyorsanız Play Store'dan ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirerek alıştırmalar, testler ve denemeler çözebilirsiniz. Artık Jasmin Akademi uygulamasını App Store'dan da indirip kullanabilirsiniz. Kalem ve kağıdınız hazırsa örnek soruları çözmeye başlıyoruz. Birinci soru geliyor. Birinci soru Zuri hakkında bir zürafa ile ilgili. Zuri'nin günlük rutinine bakalım. Saat 9'da kalkıyor, 9'u 20 geçe giyiniyor, 15.30'da arkadaşlarıyla kafede buluşuyor, 19.15'te ise duş alıyor. Günlük rutinleri ve yapılan saatleri inceledik. Aşağıdaki boşlukları uygun şekilde dolduracağız. Zuri is a giraffe. Zuri bir zürafadır. He lives in a town. O bir kasabada yaşar. Zuri saat 9'da şunu yapar. Saat 9'da yaptığı iş uyanmaktır. Wakes up ya da gets up ifadelerini kullanabilirsiniz. He wears his clothes. O elbiselerini giyinir. Elbiselerini giyindiği vakit 9'u 20 geçedir. 20 past 9. Sabah yaptığı için AM ifadesini kullanabiliriz. Daha sonra arkadaşlarıyla buluşuyor. Arkadaşlarıyla kafede buluştuğu saat ise 15.30'dur. Yani 3.30. Bunu yazarken half past three yazarız. Öğleden sonra olduğu için PM ifadesini kullanabilirsiniz. Son soruda ise saat 7'yi 15 geçe şunu yapıyor diyor. Saat 7'yi 15 geçe duş alıyor. Duş almak için iki tane ifade kullanabilirsiniz. Has a shower ya da takes a shower. İkisi de duş almak anlamına gelir. Birinci soruyu çözdüğümüze göre ikinci soruya geçebiliriz. Bu sorudaki resmi inceleyip sorulara cevap vereceğiz. Turkish baklava, Türk baklavası 12. ayın 1'i 2024'ten önce tüketin. Gluten içerir. Soğuk yerde saklayın. Gaziantep, Türkiye'de yapılmıştır. Daha sonra ardında bir kod numarası var. Görseli inceledik. Sorulara bakalım. What is the name of the food? Yiyeceğin ismi nedir? Name isim demektir. Yiyeceğin ismi Turkish baklava, Türk baklavasıdır. What is the barcode number? Bu ürünün kodu nedir? Kod cansız olduğu için cümle it is ile başlarız ve ardında görselin en altında bulunan kodu yazarız. What is the country of origin? Kökeni neresidir? Bu yiyeceğin kökeni Türkiye. Hem Turkish olarak yazabilirsiniz ya da artık yeni kullanım şekli Türkiye'dir. Türkiye şeklinde kullanabilirsiniz.
Bu soru kolaydı. Eminim birçoğunuz bunu çözdünüz. O halde bir sonraki soruya geçebiliriz. Şimdiki soruda Türkiye'de bulunan Hatay ve Birleşik Krallık'ta bulunan Belfast adlı iki tane şehir birbiriyle kıyaslanıyor. Peki bu şehirlerin neyini kıyaslıyorlar? Population, nüfusunu, weather, hava durumunu, area, kapladıkları alanı. Bu ikisini birbiriyle karşılaştırıp soruları cevaplayacağız. Tabloyu incelediğimize göre sorulara göz atabiliriz. Which city is more crowded? Hangi şehir daha kalabalıktır? Nüfuslarına baktığımızda population kısmında Hatay'ın daha kalabalık olduğunu görürüz. Cevap olarak sadece Hatay da diyebilirsiniz ya da uzun bir şekilde cevap vermek istiyorum, sınavdan 100 almak istiyorum diyorsanız eğer cümlede kurabilirsiniz. Bunu yaparken Hatay is more crowded than Belfast diyebilirsiniz. Which city is colder? Cold soğuktur, colder daha soğuk anlamına gelir. Hangisi daha soğuktur? Hava durumunu incelediğimizde soğuk olan Belfast'tır. Belfast is colder than Hatay. Belfast Hatay'dan daha soğuktur. Kısa ya da uzun şeklinde cevaplar verebilirsiniz. Son soruda Hatay, Belfast'tan daha mı small yani daha mı küçüktür diyor. Daha küçük değildir çünkü kapladıkları alanı incelediğimizde Hatay daha geniş bir alanı kapsıyor, daha büyüktür yani daha geniştir. Kısa cevap olarak no, it isn't diyebiliriz. Ya da uzun cevap vermek istiyorsanız no, it isn't smaller than Belfast. Hayır, o Belfast'tan daha küçük değildir. Karşılaştırma konusu çok önemli. Bununla ilgili test çözmeyi ve konuyu tekrar etmeyi unutmayın. 6. sınıftaki en önemli konulardan bir tanesidir. Bunun için uygulamayı kullanabilirsiniz. Şimdiki soru bir tablo sorusudur. Bu tabloda bazı şehirler var. Onların altında ise hava durumları ve havanın derecesi yazıyor. Bunları inceleyip verilen boşluğu dolduracağız. Good morning. Günaydın. Let's see how the weather is today. Bugün hava nasıl görelim? In Ankara, it's hot. Ankara'da hava sıcak ve şöyledir. Ankara'da hava sıcaktır ve daha sonra hava sunny, güneşlidir. In Amsterdam and London, Amsterdam'da ve Londra'da hava şöyledir. Amsterdam ikinci şehir, Londra dördüncü şehirdir. İkisinde de hava durumu cloudy yani bulutludur. Helsinki Amsterdam'a göre şöyledir. Helsinki Amsterdam'a göre daha soğuktur. Buraya colder yazarız. Ve Helsinki'de hava rainy yani yağmurludur. Son olarak Tehran ise Ankara'ya göre şöyledir. Ankara'ya göre daha sıcaktır. Ankara 28 derece, Tehran ise 30 derecedir. Buraya hotter yazarız. Şimdiki soru duygular ve hava durumları ile ilgili. Duygular parantez içerisinde verilmiş. İkinci kısımda ise hava durumları ile ilgili görseller var. İkisini de dolduracağız. Birinci soru, Jane şöyle hissediyor. Parantez içerisinde mutlu bir surat var. Jane demek ki happy, mutlu hissediyor. Bunu hissettiği hava ise sunny, güneşli günlerdir.
İkinci soru. Tom evde film izlemeyi sever. Peki bunu hangi havada yapar? Yağmurlu havalarda. Rainy yazarız. Sally şöyle hisseder. Sally uykulu hissediyor. Uykulu sleepy. Bunu hissettiği hava durumu ise cloudy, bulutlu günlerdir. Nora fırtınalı günlerde şöyle hissediyor. Fırtınalı günlerde üzgün hissediyor. Üzgün kelimesi iki tane anlama gelir. Ya sad kullanırsınız ya da upset. İkisi de üzgün demektir. Bu kolay bir soruydu. Bunu da hallettiğimize göre bir sonraki soruya geçebiliriz. Resmi inceleyeceğiz. Kim ne yapıyorsa onunla ilgili cümleler kuracağız. Birinci soru. What is Tina doing? Tina ne yapıyor? Tina koltukta oturup örgü örüyor. Örgü örmek knitting demektir. Tina is knitting. Tina örgü örüyor. İkinci soru. Who is playing with a cat? Kediyle oynayan kimdir? Kediyle oynayan kişi Oliver'dır. Ya Oliver deriz kısacası ya da uzun cevap vermek istiyorsak Oliver is playing with a cat. Oliver bir kediyle oynuyor. Son soru. Jack ve Sally televizyon izliyor mu? Jack ve Sally televizyon izlemiyor, kitap okuyorlar. Buraya kısacası no they aren't da diyebiliriz ya da uzun olarak no they aren't watching TV. Hayır, onlar televizyon izlemiyorlar. Tom ve aile üyeleri hakkında bir soru çözeceğiz. Today is Sunday. Bugün pazar. Tom is spending time with his family in a park. Tom vaktini ailesiyle bir parkta geçiriyor. Kimin ne yaptığı ile ilgili görseller verilmiş, bunları bulup yazacağız. Birincisi Tom'la ilgili. Tom'un kendisi bisiklet sürüyor. Tom is riding a bike diyebiliriz ya da Tom is cycling, bisiklet sürüyor. İkincisi kız kardeşi Lily ile ilgili. Lily uçurtma uçuruyor. Lily is flying a kite. Flying a kite uçurtma uçurmak demektir. His cousins are skipping a rope. Onun kuzenleri ip atlıyor. Son olarak onun annesi Rachel'dan bahsediyor. His mom is reading a book. Onun annesi kitap okuyor. Martin hakkında bir paragraf okuyacağız. Bu paragrafla ilgili aşağıda cümleler var. Bu cümlelerin içerisinde bazı hatalı yerler bulunuyor. Onları bulup düzeltip cümleleri tekrardan yazacağız. Martin hafta içleri saat 7'de kalkar. 7.30'da ailesiyle birlikte kahvaltı yapar. 8'de evden ayrılır. Okula en yakın arkadaşı Alex ve Sally ile yürüyerek gider. Onun dersi 8.30'da başlar. Eve döndükten sonra biraz dinlenir, uyur. O 4'te ödevini yapar, daha sonra arkadaşlarıyla dışarıda oynar. Akşam yemeğinden sonra ailesiyle birlikte kitap okur, saat 9'da yatağa gider. Martin hakkında paragraf bu şekilde. Birinci soruda he has breakfast at school diyor. O kahvaltıyı okulda yapar. Bu cümledeki okul yanlıştır çünkü kahvaltıyı evde ailesiyle yapıyor. Cümleyi düzeltip tekrardan yazalım. He has breakfast with his family at home. Ailesiyle birlikte evde kahvaltı yapıyor.
İkinci soru, His dad drives him to school every day. Onun babası her gün onu arabayla okula götürüyor. Martin okula en yakın arkadaşlarıyla yürüyerek gidiyor. Cümleyi şu şekilde düzeltebiliriz. Martin walks to school with his best friends. En yakın arkadaşlarıyla okula yürüyerek gidiyor. Walk, yürümek demektir. Üçüncü soru. Martin eve geldiğinde televizyon izliyor. Martin eve geldiğinde dinleniyor. Yani televizyon izleme kısmı dinlenmek olacak. Cümleyi şu şekilde düzeltebiliriz. After Martin comes back home, he takes a nap. Eve geldikten sonra dinleniyor. Son soru, ödevini yaptıktan sonra internetten oyun oynuyor. Martin ödevini yaptıktan sonra arkadaşlarıyla dışarıda oyun oynuyor. Cümle şu şekilde olmalıdır. Martin plays with his friends outside after doing his homework. Ödevini yaptıktan sonra arkadaşlarıyla dışarıda oynuyor. Martin hakkındaki paragrafı okuyup soruları cevapladığımıza göre bir sonraki soruya geçebiliriz. Verilen tabloyu inceleyelim. Olivia ve Lucy hakkında bir tablo var. Like sevmek demek, dislike sevmemek anlamına gelir. Birinci soru, Who dislikes eating honey? Bal yemeyi sevmeyen kimdir? Tabloyu incelediğimizde balda çarpı olan Lucy'dir. Kısacası Lucy de yazabiliriz ya da uzun cevap vermek istiyorum, öğretmenimi mutlu etmek istiyorum diyorsanız Lucy dislikes eating honey de diyebilirsiniz. İkinci soru, What food does Olivia like? Olivia ne tür yiyecekler seviyor? Olivia'yı incelediğimizde meyve seviyor çünkü tik işareti var. Bal seviyor, balda da tik işareti var ve yumurtada da tik işareti var. Olivia likes fruit, honey, eggs. Olivia meyve, bal ve yumurtaları seviyor. Does Lucy like unhealthy food? Lucy sağlıksız yiyecekler mi seviyor? Tabloda Lucy'yi incelediğimizde patates kızartması ve hamburgerde çarpı var. Ayrıca şekerli şeylerde de çarpı var. Demek ki gerçekten Lucy sağlıksız şeyler seviyor. Kısacası yes, she does diyebiliriz ya da she likes unhealthy food. O sağlıksız yiyecekler sever. Eren yakın arkadaşı Ethan'a bir kartpostal yazıyor. Kartpostalı okuyup soruları cevaplayacağız. Sevgili Ethan, son gönderdiğiniz kartpostalda Singapur'da havanın her zaman sıcak ve nemli olduğunu söylediniz. Benim için şaşırtıcı çünkü Türkiye, Maçka'da dört mevsimi yaşıyoruz. Yaz aylarında hava çok sıcaktır. Yüzmek ve güneşlenmek için plaja gideriz. Bu sezon kendimi enerjik ve mutlu hissediyorum. Sonbaharda havalar soğuyor, yağmurlu ve rüzgarlı. Yağmurlu günlerde kendimi karamsar ve uykulu hissediyorum. Kışın genellikle yağmur yağar, bazen de kar yağar. Kartopu oynamayı sevdiğim için heyecanlı ve mutluyum. İlkbaharda hava bazen yağmurlu, parçalı bulutlu olur. Havalar ısınıyor. Bu mevsimde bazen kendimi enerjik hissediyorum. Umarım Türkiye'ye gelirsiniz ve dört mevsimin farklı güzelliklerini bir arada yaşarız. Maçka'dan sıcak dileklerimle. Eren.
Kartpostalı okuduk. Verilen soruları şimdi cevaplayacağız. Birinci soru. What is the weather like in summer in Maçka? Yazın Maçka'da hava durumu nasıldır? Yazın Maçka'da hava durumu sıcaktır. Cevap olarak the weather is very hot in summer diyebiliriz. Hava durumu çok sıcaktır. İkinci soru. How does Eren feel on rainy days? Eren yağmurlu günlerde nasıl hissediyor? Eren feels moody and sleepy. Karamsar ve uykulu hissediyor. Üçüncü soru. Hangi iki mevsimde Eren enerjik hissediyor? In summer and spring. Hem yazın hem de ilkbaharda enerjik hissediyor. What is the weather like in Singapore? Singapur'da hava durumu nasıldır? Hava durumu nemli ve sıcaktır. Warm and humid diyebiliriz ya da the weather is warm and humid in Singapore diyebilirsiniz. İlki kısa cevap, diğeri ise uzun cevaptır. Sıradaki soru tamamen sizinle ilgili olan bir sorudur. Bu sorular size sorulmuş, bu yüzden kendinize göre cevap vermelisiniz. Ben örnek olması için birkaç tane cümle kuracağım. Siz bunlardan yola çıkarak kendi cümlelerinizi yazabilirsiniz. Birinci soru, What is the weather like in spring in your hometown? Senin yaşadığın yerde, kasabanda ilkbaharda hava nasıldır? Benim yaşadığım yerde ilkbaharda genellikle hava yağmurludur. Şöyle bir cümle kullanabilirim. The weather is rainy in spring in my hometown. Benim kasabamda hava ilkbaharda yağmurludur. Bazen hava ılık da olabiliyor. Ilık ya da sıcak olduğunda the weather is warm in spring in my hometown diyebilirim. Hava ilkbahar aylarında benim yaşadığım yerde ılıktır. İkinci soru, how do you feel on sunny days? Sen güneşli günlerde nasıl hissedersin? Güneşli günlerde ben enerjik ve mutlu hissederim. I feel happy and energetic on sunny days diyebiliriz. Eğer çok harika hissediyorsam I feel fabulous on sunny days diyebilirim. Harika, muhteşem hissediyorum. What do you do on rainy days? Yağmurlu günlerde ne yaparsın? Yağmurlu günlerde ben genellikle evde televizyon izlerim. I watch TV on rainy days. Ya da uyurum. I sleep on rainy days. Ben yağmurlu günlerde uyurum. Sırada son soru var. Verilen resmin altına 3 tane ülke yazacağız. Russia, France ve Germany. Önce cümleleri okuyup anlayalım, daha sonra uygun olan resmi bulalım. Russia is larger than France and Germany. Rusya, Fransa ve Almanya'dan daha geniştir. Daha geniş olan resim B'dedir. Buna Russia yazarız. İkinci cümle önemli. Germany is smaller than France. Almanya, Fransa'dan daha küçüktür. Daha küçük olana Germany, diğerine ise France yazarız. Gördüğünüz gibi karşılaştırma konusu çok önemli. Bu konuyu tekrar etmeniz gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yazılıdan 100 almak istiyorsanız yapmanız gerekeni artık biliyorsunuz. Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirmeniz yeterli. Hepinize şimdiden başarılar.